Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arın. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Süper Lig'in en iyi 11'ini, yani bana göre en iyi 11'ini size göstereceğim. Kalede Fernando Muslera arkadaşlar. Çok etkili bir kaleci. Hatta ligimizin en az gol yiyen kalecisi bu sezon. Sol bekte arkadaşlar <clears throat> Dario Melnjak, Rizespor'un oyuncusu o var. Çok iyi yine. Stoper'de ilk stoper Serdar Aziz 4 gol atmış. Fenerbahçe'nin en golcü 3. ismi. Muriç, Serdar, pardon, Muriç, Kruse, Serdar. Serdar gol sıralaması Fenerbahçe için. İkinci stoper Vida, yine 4 golü var. Hücumda da defansta da iyi. Sağ bekte arkadaşlar Next Skubic var. O ilk orta sahamız Emre Belözoğlu göbekte. Sonra yanında da Jean-Michel Seri. Arkadaşlar ikisi. Ofansif orta sahada Max Kruse, Fenerbahçe'nin ikinci yarı iyi oynayan oyuncusu. Sol açıkta Görgüs Kevin N'Koudou var. N'Koudou da ilk yarı özellikle iyiydi. İkinci yarı bozduğunu düşünüyorum. Toparlanır inşallah. Yani her takımın formsuz olan bütün oyuncular kendine gelir inşallah. Sonra sağ açıkta arkadaşlar sağ açıkta Abdülkadir Ömür var arkadaşlar. Abdülkadir Ömür de sakatlıktan yeni çıktı biliyorsunuz ki. Onu da geçmiş olsun diliyoruz. Forvet'te de ligimizin en golcü ismi Sörloth var. 19 golü var arkadaşlar. Çok etkili bir forvet. O da başarının devamını diliyoruz. Evet arkadaşlar, kadromuz bu şekildeydi. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.